Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü şairimiz Mahmut Çiçekdağı. Aynı zamanda Mahmut Baki mahlasını da kullanıyor. Kendisi Antalya'da yaşıyor. Şimdi onun şiirlerinden örnekler okuyacağız. İlk şiirimiz Yüreğimdeki Gökyüzüm. Resmine baktım az önce. Hüzün yüklü yağmur bulutları kirpiklerime boşalttı tüm damlaları. Göğsüme oturmuş bir sancı yakıyor yüreğimi. Sensizlik yalnızlığımda kördüğüm. Esiyor çaresizlik rüzgarı başımda. Sessizliğin şafağı pencereden doğması, kabuk bağlıyor çaresizliğe acıların en büyüğü. Sensizliğin gölgesi düşünce hayallere, toprağa bulandı umutlar. Karla açan ilk kardelenin boyun bükmesi gibi rüyalarım sensizlikle can verdi. Hasret buruklukları gelinciye dolandı. Çaresizlik gecenin bir yarısı gözlerime sığındı. Yüreğimi deldi vuslatlarla yaktı çaresizlik şafaklarda. Okyanuslarla karıştırmak ergüvanlar hüzün gözyaşlarını. Gözyaşlarımla filizlendirdiğim yalnızlığınla, yeşerttiğim sensizlikle sevmek. Hüzün toprağıyla harman etmek her gün sensizliğin vuslatını yaşamak. Yürüdüğüm bu yolun sonunda hasretinle hayallerimi yakan, sensizliği taşımak yarınlara her şeyinle güzeldi yüreğimdeki gökyüzüm. Hüzün toprağıyla harman etmek her gün sensizliğin vuslatını yaşamak. Yürüdüğüm bu yolun sonunda hasretinle hayallerimi yakan, sensizliği taşımak yarınlara her şeyinle güzeldi yüreğimde gökyüzüm. Sensizliği taşımak yarınlara her şeyinle güzeldi yüreğimdeki gökyüzüm. Şimdi şairimizin diğer bir şiiri Çaresizlik Yaprakları.
Kör kuyuların soğukluğu yüreğimde, saklarken gözyaşımı vuslatı vurdu. Sensizliğin yarınlarında çırpınıyorum. Sensizliğin yumak oldu yüreğimde. Izdırabın pençe vurdu hasrete, takvimler düşe dururken özlemin kırbaçları yanağıma iz bıraktı. Sararırken sonbahar yaprakları. Çaresizliğin rüzgarı üşüştü gözlerime. Saçlarım ağardı sensizliğin kıskançlığında. Hicran döner gecelerime, sensizliğin filizlerine. Çaresizliğin dalgaları sabahları vurur hayallerime. Çaresizlik selvi olur uzanır, umutlarıma kanatır sensizliği. Sokakların fısıltısında sensizliğin sarhoşluğu oturur yüreğime. Çaresizlik girdabında döner yalnızlığın haykırışları. Kanadıkça kanar çaresizliğin kelimeleri dudağımda. Bir daha da eklense çaresizliğin tohumları sensizliğe, ısıtıyor yanaklarımdaki sensizliğin soğukluğunu. Gözlerimi kapadım, karanlığa korkar, sensizliğin çocukçu özlemi diye. Bir daha da eklense çaresizliğin tohumları sensizliğe, ısıtıyor yarınlarımdaki sensizliğin soğukluğunu. Gözlerimi kapadım, karanlığa korkar, sensizliğin çocuksu özlemi diye. Şimdi Mahmut Çiçekdağı şairimizin Ben Bir Çocuktum isimli şiirine ses olmaya çalışacağım. Ben bir çocuğum. Oynayarak büyüdüm. Bir cebimde sapan, bir cebimde sapan taşları. Pantolonumun dizi yırtık, ayakkabım delik. Ben bir çocuğum. Oyun oynayarak büyüdüm. Saklambaç oynardım, kimsenin bulamadığı yerlere saklanırdım. Konu komşunun camlarını kırardım. Oyunlara almazlarsa oyunlarını bozardım. Annem sopa ile kovalardı, vurdukça ben gülerdim. Yazın camiye gönderirdi annem babam, onlar gidince okulun bahçesine kaçardım.
Ben bir çocuktum. Oyun oynayarak büyüdüm. Karalamalı siyah beyaz televizyonda çizgi filmler izlerdim. Salı günlerini iple çekerdim Türk film kuşağını. Komşunun kızını kendime beğendirmek için dövüşürdüm, top oynardım. Ben bir çocuktum, düşe kalka büyüdüm. Babamdan aldığım iki buçuk lirayı sade gazoz alırdım. Gizli gizli kahveye gider, karate filmi izlerdim. Ben bir çocuktum. Bazen okulu kırıp arkadaşlarla gezerdim. Ödevlerimi yapamayınca kara tahtanın önünde tek ayak dururdum, haylazlıklarla büyüdüm. Ben bir çocuktum. Kardeşim dövüşünce araya girer, ben dayak yerdim. Babamın aldığı elbiseyi hemen delerdim. Oyuncakları kırardım. Ben bir çocuktum. Dedem usludur, senin yüzünden kavga edeceğim dediğinde güler köşeye siner, gelen gidene taş atardım. Şimdi çocuklarımın yaptığına bakıyorum. Ben neymişsin demeden geçemiyorum. Şimdi çocuklarımın yaptığına bakıyorum. Ben neymişsin demeden geçemiyorum. Evet, Mahmut Çiçekdağı, şair Mahmut Baki, Antalyalı şairimiz. Şu anda Vatan Bizim, Bayrak Bizim, Yurt Bizim şiirine geçiyoruz. Namus belledik, milyonca şehit verdik. Göğüse saplanan kurşunu madalya bildik. Göbeğimizi toprakla, al bayrakla bağladık. Vatan bizim, bayrak bizim, yurt bizim. Gökyüzüne andımızı seslenirdik. Namertten korkup ürkmedik, geri çekilmedik. Asırlardır şanla, gururla yürüdük durduk. Vatan bizim, bayrak bizim, yurt bizim. Beydik, serpildik, imparatorluk olduk. Tarihe ismimizi namusla, şerefle yazdırdık. Vatan için ellere, alınlara kınalar yaktık. Vatan bizim, bayrak bizim, yurt bizim.
Can korkusuyla vatanı yalnız bırakmadık. Mazlumu ezmedik, hırs için boyun bükmedik. Zalim karşısında adaleti elden bırakmadık. Vatan bizim, bayrak bizim, yurt bizim. Emanete dünya için ihanet etmedik. Sevgi ile al bayrakla birbirimize bağlandık. Fitne, fesatlarla ihanete boy vermedik. Vatan bizim, bayrak bizim, yurt bizim. Bu vatan sevgisi ezberlendi ezan ile. Namus sınırlarını çizdik kanımız ile. Hazırız bu emaneti hakka vermeye. Vatan bizim, bayrak bizim, yurt bizim. Bu vatan sevgisi ezberlendi ezan ile. Namus sınırlarını çizdik kanımız ile. Hazırız bu emaneti hakka vermeye. Vatan bizim, bayrak bizim, yurt bizim. Mahmut Çiçekdağı şairimizin Türkiye'm isimli başka bir şiirine ses olmaya çalışacağız şimdi de. Türkiye'm. Antalya'nın portakalları, şelaleleri, Ardahan'ın kaşar peynirleri, Balıkesir'in gölleri ısıtır yürekleri. Ankara'nın hamamları, Aydın'ın deve güreşleri, Ağrı'nın mahralarının şifaları, saymakla bitmez Amasya'nın faydaları. Adana'nın pamuğu, Adıyaman'ın çayı Nemrut'u, Aksaray'ın kervansarayları bir haz bırakır günlere. Afyon'un haşhaşı kaymağı, Artvin'in boğa güreşleri nehirleri, Balıkesir'in yoğurdu, höşmerim tatlısı şenlikleri, Batı'nın kalesi, plajı çayı bir seda bırakır akşamlara. Bilecik'in seramiklerindeki zarifliği, Bingöl'ün Turna Gölü oyunları, Bolu'nun ahşap evleri, Bursa'nın kestane şekerleri mayhoş eder hayalleri.
Çanakkale'nin destanı saymakla bitmez. Çankırı'nın taş mescidinde namaz kılmadan geçilmez. Diyarbakır'ın karpuzu yenmeden, sokaklarını gezilmeden sona ermez. Denizli'nin traverleri girilmeden horozu dinlenmeden gün bitmez. Edirne'nin yağlı güreşlerinin seyrine, Erzincan'ın leblebisinin tozunun hazına, Erzurum'un çağ kebabının yenmesine, Eskişehir'in met helvasının tadına doyum olmaz. Gaziantep'in baklavasına, Gümüşhane'nin kuşburnu çayının sefasına, Hakkari'nin kilimlerinin hayalleri dokumasına, hayatın mozaik müzelerinde hatıralara dalmadan bitmez. Iğdır'ın elması kayısısı, İstanbul'un kapalı çarşısı, İzmir'in Efes'i, Kızlar Ağası Hanı, misafirlerin akşamların son durağı. Kahramanmaraş'ın dondurması, tarhanası, Karabük'ün Safranbolu evleri, çiçeği, lokumu fabrikası, Kars'ın gezmeleri, kaşar peyniri, kazı, Kastamonu'nun sarımsağı, kır pidesinin gelir gerisi. Kayseri'nin pastırması, mantısı, bağları, Kırıkkale'nin düğünlerinde atılan silahları, Kırklareli'nin şekeri, Dupnisa mağarası, Kırşehir'in cevizi, yeraltı şehirleri, gözükmez sonları. Kilis'in yorganları, Kocaeli'nin pişmaniyeleri, Konya'nın Alaaddin Tepesi Mevlana'sı, Kütahya'nın persoleni, Ulu Cami'deki maneviyatı vazgeçilmez. Malatya'nın kayısısı, hamamı, Manisa'nın tütün üzüm bağları, Muş'un ovası, yaylası, Muğla'nın kiremitli, elverişli Ölü Denizi dünden yarına sürükler.
Nevşehir'in peri bacaları, Niğde'nin dağları, kaplıcaları, Ordu'nun fındığının faydaları, Osmaniye'nin yer fıstığı, rüyaların buluştuğu son noktadır. Rize'nin çayı, yaylası, mandalinası, Sakarya'nın ıslama köftesi, Samsun'un ovaları, Bafra pidesi, Sinop'un Tatlıca şelalesi, pirinci, sofraların vazgeçilmezi. Tokat'ın ayvaz suyu, sarması, çemeni, Trabzon'un sütlacı, helvası, odun ekmeği, Tunceli'nin Babadağ manzarası, Uşak'ın Akse Çamlığı, hatıraların yazdığı yer. Sivas'ın Kambal köpeği aşıkları, Şanlıurfa'nın Balık Gölü çiğ köftesi, Şırnak'ın Cudi'nin Kasrik Boğazı, tabloların, manzaraların doyumsuzluğu, Van kedisi, balığı, Yalova'nın termal kaplıcaları, Yozgat'ın Akdağ ormanları, Zonguldak'ın taş köprüsü, cehennem ağzı, maceranın başlangıcı, Aydın'ın incir efesi, Batman'ın saç ekmeği, Bitlis'in beş minaresi, Isparta'nın bir hoş seda bırakır halısı gülleri. Burdur'un şişleri, ezmeleri, cevizleri, Çorum'un yayla çorbası, dolması, leblebisi, Düzce'nin boşnak böreği, mancarlı pidesi, dillerim türküsü. Bir başkadır benim memleketin havası. Bir kahramanlık yatar doğusunda, batısında. Ne türküler yazılır kahramanlıklarıyla. Tarihi yazan cetlerin diyarları toprağıdır Türkiye'm. Bir başkadır benim memleketin hazinesi, havası. Bir kahramanlık yatar doğusunda, batısında. Ne türküler yazılır kahramanlıklarıyla. Tarihi yazan ceditlerin diyarları, toprağıdır Türkiye'm. Mahmut Çiçekdağı. Şimdi La İlahe İllallah isimli tasavvufi ağırlıklı bir şiirine ses olmaya çalışalım. Ehli gaflet seni paşa zannettirir ki, bıraktırır yüreğindeki tekbiri yiğitliği. Dinmez sözlerle, yürek atışlarıyla kalırsın kuru bir dal gibi ateş ortasında.
Ne yanar beden ahiretten öte, ne açar şehadet azaptan gayrı. Kızıl heva dolaştı nefse kalbe, zaman geldikçe sular sarardı. Bakiyenin dermanı La ilahe illallah. Rabbil Alemin'in kula mağfireti La ilahe illallah. Tövbelerin af mahbut tacı La ilahe illallah. Dar karar kapısı açılmalı La ilahe illallah. Tekbir getirenin yolu Furkan-ı Kur'an'dır. Sözle yürekle sadece tasdik Allah'adır. Müminin ferahi beş vakit namazdadır. Bencilliğin kibirin anahtarı La ilahe illallah. Tekbir getirenin yolu Furkan-ı Kur'an'dır. Sözle yürekle sadece tasdik Allah'adır. Müminin ferahı beş vakit namazdadır. Bencilliğin kibirin anahtarı La ilahe illallah. Bencilliğin kibirin anahtarı La ilahe illallah. Şimdi Halis Kul isimli bir şiire geçiyoruz. Halis Kul, boynu büküktür ilahiye, kusurlarını dönüşüp koyar teraziye. Günahlarla halim nicedir der durur. Dertlenir Rabbime karşı yüzüm mahcup der. Gönül kırıklığıyla Allah korkusuyla yaşar. Düşünür geceleri yıldızlara bakarak halis kul. Ömür boşa geçmemeli. Hayatının vaktini boşa harcayanı Rabbi alem sevmez. İki rekat namaz kılmalı, tövbeyi dilden düşürmemeli. Nefis kendini unutturur, günahlarla sözleri, yüreği yorulur. Ölüm ahiret seni sonra sürükler durur. Amellerin sana fayda vermez. Sevin birbirinizi. Sevdiniz mi birbirinizi? Hata kusur görünmez. Sevmeyince her şey göze batar. Vakit tamam olduğunda sizi hakka götürür sevginiz. Komşuna yüz çevirme, sohbetini kesme, selam vermeden geri gitme. Senin köprünü tutacak alan yakın komşundur. Çocukları azarlama, kızma. Unutma sen de çocuktun bir zaman. Düşünerek, gülümseyerek karşıla. Senin önünde engel olunacak sıran geldiği zaman halis kul.
Halis kul bilir emri telakkiyi. Unutmaz hayatı boyunca farzı, sünneti, vacibi. Ders çıkarır evliyaların nasihatlerinden kendine. Hayatına kadar ağır yükleri altında ezilerek yaşar halis kul. Kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi dilinden düşürmeyen, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Kelime-i şehadeti dilinden düşürmez halis kul. Evet. Mahmut Çiçekdağı için hazırladığımız program burada sona erdi. Şairimiz Antalya'da yaşıyor demiştik. Kendisine hayatta, şairlik hayatında başarılar dileriz. Mutlu günler, mutlu yarınlar dileriz. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler, iyi günler dileriz. Hoşça kalın.